Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlere layeredge Auto Farm botunu hemen hızlı bir şekilde nasıl indirip kuracağınız ve sınırsız ref yapacağınızı anlatacağım inşallah. Hep beraber güzel bir kazancı imza atacağımızı düşünüyorum. Hemen Node.js'i indiriyoruz arkadaşlar. Çünkü bu dilde yazılım. İndiriyoruz arkadaşlar. Ee, herkes tabii ki farklı bir uygulama kullanabilir şey olarak, düzenleme uygulaması olarak. Node.js'i indirdikten sonra bize bir de proxy lazım. Onun da linkini bırakacağım. Ben e, en ucuzu bu bana göre. Hem de sağlam proxy de var Residence'da. E, Cherry Proxy kullanıyorum. Onun da linkini bırakacağım aşağı. Ve tabii ki son olarak layeredge'ye kayıt olacağız. Onun da linkini bırakırım. Kendime biraz ref attım. seksen dokuz ref olmuş arkadaşlar. E, elli saat bu hesaplar çalışırsa bana kırk beş bin puan artı her referansta beş yüz yüzde yirmi veriyor. Onu da göstereceğim tek tek. Şimdi tabii ki ilk önce yazılım indirmemiz lazım. Yazılım nerede? Tabii ki bizim botta. Ee, start verdikten sonra şöyle bir ekran karşılayacak sizi. Auto farm deyip e, Ledger Mine Autoref'e tıklayın. Dosya gönderiyor. Gönderdiği dosyaya böyle sağ tık, terminal şey şey kod ile aç diyorsunuz. Ben açık olduğu için bir daha basmayacağım. Şimdi sıfır gibi şey yapın arkadaşlar. Girdiniz botunuza. Tamam. Buraya girdikten sonra e, ilk önce bir proxy T X T oluşturmanız lazım. Buraya tıklıyorsunuz ve oluşturuyorsunuz. Sonra proxy'leri buraya H T T P S şeklinde ekliyoruz. Onu da ayarını göstereyim size. Residence'a girin. Burada static I P, routing olur fark etmez. Furkanweb üç, password. Ben istediğim şekilde düzenledim. Üçüncüsü istediğiniz miktar generate. Bu kadar. Ondan sonra buraya geliyoruz arkadaşlar. İlk önce bir hesapları oluşturup referans yapmamız lazım. Ee, şeyi de yazmayı unutmayın. N P M install. Bunu da yazmanız lazım. Bu kadar. Ondan sonra neredeydi o? Node auto ref nokta J S yazın, başlatın. Kaç tane cüzdan? beş adet ref atayım ben. Referans kod hemen alalım. Ben bot atmıştım bir kere. Kopyala diyorsunuz. Geliyorsunuz. İki tık. Başla diyorsunuz. Hesaplarınız oluşturuluyor. seksen dokuz adet referansım vardı, şimdi göstereceğim. Bir bitsin.
Evet. Burada gördüğünüz gibi wallet Sabet wallet JSON diyor. Buraya hepsini kaydetmiş hesaplarım. Bilmem kaç tane hesap var. Size ikinci fonksiyonda göstereceğim. Şu referansların geldiğini bir göstereyim de. doksan beş adet referans. İşte bu kadar arkadaşlar. Artık fenomenlerden farkınız yok. Siz de istediğiniz gibi multi atabilirsiniz. Tabii ki bu hesapların bir de puan kasması lazım. Node main nokta J S tıkladım. Yazılım başladı. Ve gördüğünüz gibi ben daha önce başlatmıştım. Şimdi şurada bir yerde puanlar. Aa, üç yüz yetmiş altı puan, üç yüz yetmiş yedi puan, hepsi aynı anda başlattığım için. Başlatıyorsunuz. Yazılım kendi kendine gidiyor. Bu kadar arkadaşlar. Başka hiçbir şey yok. İster beş yüz ister bin tane hesap kasın. Tabii ki banlanma riski de var. Yani onu kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi işte grupta sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Laptop olmayan arkadaşlar yazsın. Ya atarım on yirmi yüz referans, ne olacak yani. Attıktan sonra arkadaşlar geliyorsunuz ve zaten arzın yüzde doksanı airdrop olarak dağıtılacak. Çok güzel bir miktar. Ee, o miktarı bakalım airdrop alabilecek miyiz? Bu kadar arkadaşlar. Başka bir şu bu yok. Ee, video like ve beğeni atarsanız sevinirim arkadaşlar. İyi günler.